Arada da o arkasındaki şey patlamış.
He, kalkacak. İçerisi boşandı, acıkmıştı. Tepeden gelişte az bir süt sayın da, dur kızım. Sütü de var mı bakalım? Sütü, sütü pişmeyecek. Davut bir daha buzağı var dedi ya, yok.
Ay bu çok tatlış.
Var.
Belli belli buralarda balda hiç yok. Ne acayipmiş ya.
Benim zaman bana tabii olur.
Aynı annesine çekmiş. <laughs> Herkes gitti, buzağı bize kaldı.
Şöyle kafasını şöyle çevirin.
Gel oğlum gel.
İçirdi şimdi havayında. Kafasını çevir anne.
Dur oğlum dur lan bir yol, yol alırsa.
Bir çok em, bir çok emdi vallahi. O yavaş yavaş emziriyorum. O boğazına alır.
Oğlum nereye git? Lan oğlum dur lan.
Tutuyor mu şeyini?
Hadi hadi.
Çenesinden. Kaldı kaldı bidonu canım. Ha bidonu kaldı. Çeksin. Kız su, su da su da
Yol alırsa Ömer.
Ay çok tatlı ya.
su da akıyor.
Hani
Şeyden.
şeyi kap iyice kapatmadın mı yoksa? Dur oğlum lan.
Kapattım. Dur.
Ay kulağı çok soğuk.
Olsun kız.
Ay burası da çok yumuşak.
Dur oğlum dur. Ne bir şeysen ha.
Biber onu kaldı kaldı.
Ha.
Süt ağzına gelmedi ki onun.
Gel.
Ha, şimdi geliyor.
Çenesini oynatma. Vallahi birçok emdi. Belki de dok.
Anneanne sen hiç
Vallahi ki bu var ya kendi ağzını uzaltıyor yürüdü.
Yani bu da deminden oldu ya.
Kızım elini sürme ya, elini pisleniyor ya.
bir şey olmaz.
Daha bu yaş.
Dilini öyle öz, dili bir yanda. <laughs> Dili yanı başında.
Ay düştü.
Yatacak o, yatacak. Yat. Yat.
Yatağım.
Hı.
Hmm.
Bak hele çenesini hiç oynadı mu? Aç olsa cor cor deme.
Lan o dili, dili boş lan.
Ya dili vallahi emdi.
Bırak bırak. Bırak şunu Allah'ın şimdi sana son.
Dilini çek şunu ya.
Niye çekiyorsun lan dilimi dışarıda ya?
Ne bileyim yan yine.
Yani oğlum hanım sen de.
Kaldırdım. Dil dinlesin.
Hadi gidelim sadece mi?
Saman yok, eteni düşsün.
Mecme, mecme, mecme. Gel, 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 gel. Mecme gel. Mecme gel. Mecme, mecme, mecme. Mecme gel. Ya gel, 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 gel. Vallahi yani şurada yakındaki gibi <laughs> şey ya o kelek. Gidiyoruz gidiyoruz kelek yok. Vallahi ben şuralarda sen de diyordum. İki tane götürüyor. Hı, iyi. Bunlar da burada da da. Şeyim bunu. Efendim Allah. Aynen burada gel. Gel. Ha, beni bugün dolaştırdınız.
Ya ne yaptın sen yine saldın gittin.
Kız <laughs> sizden ayrılınca sazın beri yanına da vardım. O Zeki'nin tarlasının üzerine.
Ya ben sana dedim ki inek yok enişte dedim. İneğin keleği var.
Yok baktım oralara yok. Sazın oraya çıktım. Oradan geri geldim. Size bağırdım ya oraya yine var mı diye, yok dedi.
Ha?
Sandım oradan. Oradan var evdiğimde doğru saza. İpişlerin büyük çayır var ha.
Ha?
Çayırda. Siz oradan iniye bir çoğuluşun.
Niye?
Dedim maşallah bu inek kışın sağlı. Yiyecek. Kısbar sabah kısıyor. Bir ton kısbalıyor. Yem veriyor. Bundan sonra sağarız. Vallahi o inek bu zor yine yapar ama ya o yaşlı malı
Ya. Koma bek koma.
Çekmen olmaz ya.
Ya yatar kalkmayın.
yetişiyor bu zorla inekleri sağardı.
Benimkiler de yetişiyor.
Ya. Erken buzağı oldun mu şimdi şu ineği üç ay sağmayacağım. Buzağı ne artırırsa. Ha işte ne faydalanıyor ki artık ondan kışın faydalanacağım.
İndiler ta şeylere.
Ne?
O aşağılara diyorlar ta soluğun oralara.
Ot var orada.
Ot var orada.
Su içtiler, bir de oraya verişleyelim. Dirseği sokacak, oraya takacak, ondan sonra sulayacak.
Vallahi onu sokamaz, ona da kalmaz.
Ha. Şey yok başka.
Ya benim su gelmiyor ya.
Gitme, otunu koy, tal taklayı sula.
Neredemişmiş kız o otu?
Şeyden, hani e, Terzibanın oğlundan.
Benim onu otmuş kız onu.
Ya yaklanmasının çay, e, çoruk talanın üstünde var.
Ama bir kere içmede daha ne olur.
Yeter.
Benim malları sal gel lan.
Ot değil.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Yok.
Hadi ya, akşam oldu, gidelim mi gayrı?
Gidiyor ha.
Oldu.
Dördü de orada mı?
Hadi, gel de gel şunları, gel şunları topla.
Ben açtım yukarı gideyim. Ben niye aynı geleyim ki?
Hey.
Ay Allah.
Hemen gidelim. Hadi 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 şuradan.
Nereye gidiyor ha?
Siz de orada vallahi doymuyor.
Ha?
O zaman akşam aldım gelmiyor.
Yok. İşte. Burada bir şey sürüyormuş, görüyor musun? Çomak, çomak. Çomak yapan olmuş, takla çomak. İzini koklayarak gidelim. Yok. Gel. Gel.